Evet, 7. ünite test 1 kazanan bir ülkemizin Türk Cumhuriyetleri ve komşu devletleri olan kültürel, sosyal, siyasi ve ekonomik ilişkilerini analiz eder. Bu yıl tatil için Astana'ya gittim. Gittiğim ülke Türk Cumhuriyetleri arasında ülkemizden sonra en gelişmiş diyebilirim. Ülkede yoğun bir şekilde petrol ve doğal gaz çıkartıldığını görüyorum. Arkadaşlar başkenti Astana olan ülke Kazakistan'dır. Dolayısıyla bu ifadeye göre öğrenci Kazakistan'a gitmiştir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. İkinci sorumuz, ülkemiz coğrafi olarak petrol bakımından zengin Orta Doğu bölgesine komşudur. Orta Doğu'nun bu özelliği bu bölgelerde siyasi karışıklıkların çıkmasına neden olmaktadır. Suriye'de ve Irak'ta yaşanan karışıklıklardan dolayı göç eden mültecilerin birçoğunu Türkiye kabul ederek mültecilere yakından ilgilenmiştir. Kızılay ise savaş bölgelerinde insanlara yardımlarda bulunmuştur. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ülkemiz çevresindeki sorunlara karşı duyarlı. Savaş çıkıyor. Mültecilere ev sahipliği yaptığı için A seçeneği doğru. Kızılay sosyal yardımlaşma faaliyetlerinde bulunmakta. Kızılay'ın savaş bölgelerindeki insanlara yardımlarda bulunması B seçeneğini doğrular. Orta Doğu'da yaşanan karışıklıkların nedeni yeraltı kaynaklarıdır. Tabi burada petrol bölgesi olmasından dolayı karışıklık çıkıyor. Dolayısıyla C seçeneği doğru. Mültecileri kabul eden tek ülke Türkiye'dir diyebiliriz ama burada vurgulanmamıştır arkadaşlar. Farklı ülkelere de göç ettikleri için D seçeneği yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Üçüncü sorumuz, Atatürk dönemi Türk dış politikasının şekillenmesinde İtalya ve Almanya'nın saldırgan politikaları etkili olmuştur. Türk devleti bu durum karşısında hem sınırlarını korumak hem de bölgesel barışa katkı sağlamak için çalışmalar yapmıştır. Bu çalışmalar arasında doğu sınırımız için Sadabat Paktı, batı sınırımız için Balkan Antantı Antlaşmaları imzalanıyor ama Avrupa Birliği söz konusu değildir. Bunun için sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Dördüncü soru, Kazakistan'da kurulmuş olan Ahmet Yesevi Üniversitesi Türkiye ve Kazakistan arasında imzalanan antlaşma ile Türk dünyasının ortak üniversitesi niteliğini kazanmıştır. Bu çalışmayla Türk dünyasının bilimsel seviyesini arttırmak, Ahmet Yesevi geleneğini yaygınlaştırmak amaçlanmış. Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin eğitim dili ise Türkçe, Türkiye Türkçesi ve Kazak Türkçesi olarak belirlenmiştir. Buna göre Kazakistan ile Türkiye arasında kültürel çalışmalar yapılmıştır. Arkadaşlar tabi burada Ahmet Yesevi geleneğini yaygınlaştırmak amacı birinci öncülü doğrular. Türk dillerinin yaygınlaştırılması amaçlanmıştı. Tabi Türkiye Türkçesinin ve Kazak Türkçesinin eğitim dili olarak belirlenmesi ve eğitimin geliştirilmesi 2 ve 3. öncülü doğrular. 3. öncülde milli bir tavır içerisinde yapılmış. Niye? Çünkü Türkiye Türkçesi ve Kazak Türkçesi uygulanmış. Bu da milli bir tavır uygulandığını gösterir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? D seçeneği 1, 2, 3 olacaktır. Beşinci soru, Orta Asya'da kurulan Türk Cumhuriyetlerinden biri de Özbekistan'dır. Özbekistan'la Türkiye arasında ekonomik, bilimsel ve teknik alanlarda işbirliği oldukça gelişmiştir. Özbekistan'dan ithal ettiğimiz ürünlerimizden bazıları ham deri, pamuk, buğday ve bazı kimyasal ürünler. İhraç ettiğimiz ürünler arasında ise tıbbi cihazlar, beyaz eşya, elektrikli ev gereçleri, ulaşım araçları ve bazı meyveler Yer almaktadır. Buna göre Özbekistan'ın yönetim şekli cumhuriyettir. Tabi Türk Cumhuriyetlerinden biri ifadesi birinci öncülü doğrular. Özbekistan Türkiye'ye göre daha gelişmiş bir ülkedir. Yanlıştır arkadaşlar. Çünkü bizim ihraç ettiğimiz ürünler, yani sattığımız ürünler elektronik ürünler olduğu için biz daha gelişmiş bir ülkeyiz. Özbekistan'ın doğal bitki örtüsü makidir. Burada Özbekistan'ın doğal bitki örtüsüne ulaşamayız. Eğer muz üretilmiş olsaydı ya da çeşitli Akdeniz ikliminde zeytin yetiştirilmiş olsaydı ya da biz onları ithal etmiş olsaydık olurdu ama ulaşamayız. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? 1 doğru, 2 ve 3 yanlış olduğu için D seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuz arkadaşlar. Türk dünyasının UNESCO'su olarak olan Türksoy 1993 yılında Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanları tarafından imzalanan anlaşmayla kurulmuştur. Türksoy kurulduğu günden bu yana Türk halklarının gönül birlikteliği ve kardeşliğini güçlendirmek, ortak Türk kültürünü gelecek nesillere aktarmak ve dünyaya tanıtmak için çalışmaktır. Buna göre Türksoy ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş sorumuzda. Uluslararası bir kuruluştur. Tabii farklı ülkelerin üye olması uluslararası olduğunu gösterir. Kültürel bağları güçlendirmeyi amaçlamıştır. Tabii burada ortak Türk kültürünü gelecek nesillere aktarmak temel amaç olduğu için doğru. Türkiye gözlemci sıfatıyla bu kuruluşa üyedir. Vurgulanmış mı? Hayır. Onun için sorumuzun doğru cevabı zaten C seçeneği. Türk kültürünü korumaya yönelik çalışma yapmaktır. Yine burada gönül birlikteliğini, kardeşliğini, Türk kültürünü gelecek nesillere aktarmak D seçeneğini doğrular. Bu nedenle C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. 7. soru yukarıda verilenlerden kaç tanesi Türk Cumhuriyetleri arasında yer alır demiş sorumuzda arkadaşlar. Şimdi burada Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan Türk Cumhuriyetleri arasında ama Moğolistan Türk Cumhuriyeti olmadığı için 3 tanesi Türk Cumhuriyetleri arasında yer alır. Bunun için sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. 8. soru Türk İşbirliği Koordinasyonu Ajansı TİKA Türk dilinin konuşulduğu ülkeler başta olmak üzere üye ülkelerin kalkınmalarına yardımcı olmak ve bu ülkelerle kültürel, ekonomik ve eğitim gibi birçok alanda işbirliği geliştirmek amacıyla kurulan uluslararası bir teşkilattır. Buna göre TİKA'nın amaçlarından hangilerine hizmet ettiği söylenebilir. Şimdi burada kültürel, ekonomik ve eğitim gibi birçok alan demiş. Türk dünyası arasında birlik ve beraberliği güçlendirme olur. Türk kültürünü koruyup zenginleştirme kültürel olduğu için olur. Üye ülkelerin para birimiyle ticaret yapma yine ekonomik olduğu için olur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? D seçeneği 1, 2, 3 olacaktır.